Medeniyetlerin geçişkenliği meselesi. Toplumlar kendilerinden önceki düşünce birikimlerini eleştirel bir şekilde özümseyip, yeni sentezler üretebildikleri ölçüde evrensel bir medeniyet tecrübesine sahip olabilmişlerdir. Kadim Mısır, Hint, Çin, Aztek ve İnka gibi yerel medeniyetlerin tersine, İslam ve Batı medeniyetleri hem diğer kültür ve düşünce birikimlerini büyük ölçüde benimseyerek dönüştürmüş hem de evrensellik iddiasında bulunmuşlardır. İslam ve Batı medeniyetleri arasında devam eden gerginliğin temel sebeplerinden biri de budur. Her iki medeniyet de etnik, kültürel ve dini manada lokal kalmayı reddetmekte, evrensel bir medeniyet grameri inşa etmeye çalışmaktadır. İslam ve Batı, evrensellik iddiasında bulunan iki medeniyet olarak birbirlerinin farkında olan iki öznedir. Medeniyet kavramı bir dünya görüşünün zaman ve mekan, yani tarih ve coğrafya boyutunda tezahür ve tecessüm etmiş halidir. Bu geniş anlamıyla medeniyet, insan hayatına ilişkin maddi ve manevi bütün temel unsurları kapsar. Düşünce, bilim, sanat, mimari, yönetim, ekonomik üretim ve paylaşım, adetler, inanç ve diğerleri. İnsanlık bütün bireylerin katıldığı ortak paydayken, medeniyetler farklı kimlik ve aidiyet çerçeveleri sunarlar. Bu manada İslam ve Batı gibi birbirinden farklı ve eş zamanlı medeniyet tecrübelerinden bahsedebiliriz. Fakat her medeniyet tecrübesi evrensel bir ideali hedeflese de kendisine özgü niteliklere de sahiptir. Aksi halde farklı medeniyetlerden bahsetmemiz mümkün olmazdı. İslam medeniyeti başlığı altında topladığımız bütün dini, siyasi, ekonomik, sanatsal, bilimsel ve toplumsal unsurlar İslam medeniyetinin kurucu ilkelerinin rengini taşır. Eş zamanlı medeniyet tecrübeleri ilke düzeyinde benzerlikler taşıyabilir ama bu ilkelerin zaman mekan boyutunda nasıl şekil aldığına baktığımızda her medeniyetin kendine özgü bir karakteri olduğu görülür. sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllarda yeşermeye başlayan İslam medeniyetinin Sasani ve Bizans kültürlerinden aldığı etkilere bu açıdan bakabiliriz. Kadim İran ve Roma-Bizans geleneklerinin kök saldığı topraklara yayılan İslam toplumları esnek kültür politikaları izlediler ve bu geleneklerden siyaset, devlet yönetimi, diplomasi, bilim ve sanat alanlarında belirli etkiler aldılar. İlk dönem kelamcılarının Hristiyan teologlarla yaptığı felsefi tartışmalar, klasik İslam kelamının oluşmasına önemli katkılarda bulundu. Antik Yunan eserlerini Arapçaya tercüme eden Süryaniler ve Hristiyan Araplar, aynı zamanda kelam ve felsefe alanında kayda değer bir birikime sahiptiler. İslam düşüncesinde birinci hoca kabul edilen Aristo'dan sonra, ikinci hoca olarak bilinen Farabi'nin mantık hocaları Yuhanna İbn Haylan ve Ebu Bişir Matta İbn Yunus, Bağdat'ın önde gelen Hristiyan ilim adamlarıydı. Aynı şekilde Farabi'nin ünlü öğrencisi Yahya İbn Adi el-Mantıki, Monofizit mezhebine mensup bir Hristiyandı. Yahya İbn Adi'nin öğrencisi ve Ebu Hayyan et-Tevhidi'nin hocası Ebu Süleyman es-Sicistani ise Farabi ekolünün en önde gelen Müslüman filozoflarından biriydi.
Hazreti Muhammed hayattayken Hristiyanlarla Müslümanlar arasında dini düşünce ve diyalog alanında önemli etkileşimler yaşanmış ve böylece İslam-Bizans ilişkilerine tarihi fikri bir zemin hazırlanmıştır. Bir tahmine göre İslam geldiğinde Doğu Arap dünyasında on beş milyon civarında Hristiyan, iki yüz bin civarında Yahudi bulunmaktaydı. Hristiyanların sayısı Hristiyan Araplarının İslam'a girmesiyle azalacak ama Hristiyan kalmayı tercih eden topluluklar var olmaya devam edecektir. Muaviye zamanında Medine'deki güvenlik gücünde iki yüz kadar Hristiyanın görev yapıyor olması bu dönemin tipik özelliklerinden biridir. İslam-Bizans ilişkileri. Hazreti Muhammed'in vefatından önce Bizans'la diplomatik ilişkiler geliştirildiğini de görüyoruz. Bizans İmparatoru Herakleios'a gönderilen elçiler ve mektuplar, İslam-Bizans ilişkilerinin Hazreti Muhammed zamanında başladığını gösteriyor. Hazreti Peygamber Mekkelilerle Hudeybiye Anlaşması'nı imzaladıktan sonra dönemin önde gelen devlet başkanlarına mektuplar göndermiştir. İslam kaynaklarında muhafaza edilen altı yüz yirmi sekiz tarihli kısa mektup şöyledir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın kulu ve elçisi Muhammed'den Bizans İmparatoru Herakleios'a. Hidayete uyanlara selam olsun. İslam'ı kabul et ki kurtuluşa eresin ve Allah da ecrini iki kat versin. Eğer kabul etmezsen sorumluluğun altındaki insanların, çiftçilerin, tebaanın, Ariusçuların günahlarını sen çekersin. Ey ehli kitap! Sizin ve bizim aramızda müşterek olan söze gelin. Sadece Allah'a kulluk edelim ve ona hiçbir şeye ortak koşmayalım. Allah'ı bırakıp da birimiz diğerini Rab edinmesin. Eğer yüz çevirirlerse şahit olun, biz Müslümanız deyin. İslam-Bizans diplomatik ilişkilerinin ilk adımını atan bu mektup, aynı zamanda İslam ile Hristiyanlık arasındaki dini diyalog ve temasın çerçevesini çizmektedir. Mektubun sonunda yer alan Ali İmran suresinin altmış dördüncü ayeti, Hristiyanları Müslümanlarla ortak kelimede buluşmaya, her tür şirki reddetmeye ve insanlar arasında adaleti kurmaya davet eder. Klasik tefsir kitapları bu ayetin İslam-Hristiyanlık ilişkilerindeki özel yerine de dikkat çeker. Hazreti Peygamber döneminde İslam-Bizans ilişkileri, kültürel ve diplomatik ilişkilerin yanı sıra ilk dönem İslam tarihi açısından önem arz eden iki askeri hadiseye de sahne olmuştur. Hazreti Peygamber'in elçi olarak gönderdiği Haris bin Umer el-Ezdi'nin Bizans'a bağlı Gassani emiri Şurahbil bin Amr tarafından Mute'de öldürülmesi, elçilerin dokunulmazlığı ilkesini ihlal etmiş ve altı yüz yirmi dokuz yılında üç bin kişilik bir İslam ordusunun Bizans topraklarına gönderilmesine neden olmuştur. Mute Savaşı, Arap Yarımadası'nda Hicaz'da şekillenmeye başlayan Müslüman toplumun siyasi bağımsızlığını ve güvenliğini sağlamak için Bizans'a karşı başlattığı bir askeri seferberlikti. Müslümanlar Mute Savaşı'nda üç önemli komutanını kaybetmiş ve Halid bin Velid'in komutasında geri çekilmek durumunda kalmıştır.
Bizans'la ikinci askeri karşılaşma altı yüz otuz yılında Tebük Seferi münasebetiyle gerçekleşmiştir. Fakat bu seferde ordular savaşmamış, otuz bin kişi olduğu rivayet edilen kalabalık İslam ordusu savaşmadan Medine'ye dönmüştür. Herhangi bir mukatele ve çatışma olmamasına rağmen Tebük Seferi yeni Müslüman topluluk için önemli bir askeri siyasi zafer olarak görülmüştür. Bizans'ta olan siyasi ve diplomatik ilişkiler dört halife, Emeviler ve Abbasiler döneminde de devam etmiştir. Hazreti Ömer döneminde Suriye ve Filistin toprakları İslam sınırlarına dahil edildi. Bu durum karşısında Hazreti Ömer'le iyi ilişkiler geliştirmek isteyen Bizans İmparatoru Herakleios'un çeşitli hediyeler ve elçiler gönderdiği bilinmektedir. Taberi'nin aktardığına göre Herakleios, Hazreti Ömer'e bütün ilimleri özetleyen bir cümle, tüm varlıkların özünü oluşturan nesne, hak ve batıl arasındaki sınır ve yerle gök arasındaki mesafe gibi konularda sorular sormuştur. Bu meyanda Hazreti Ömer'in eşi Ümmü Gülsüm'ün imparatorun eşi Martina'ya hediyeler gönderdiği, Bizans İmparatoriçesi'nin de mukabelede bulunduğu rivayet edilen bilgiler arasındadır. Bu dönemde İslam halifeleri ile Bizanslı yöneticiler arasında sıkça elçi ve mektup teatillerinin yapıldığını görüyoruz. Emeviler döneminde Er-Rum yani Bizans ile olan ilişkiler fetih, savaş, diplomasi ve kültürel etkileşim alanlarında devam etmiştir. Muaviye döneminde Arap orduları altı yüz yetmiş sekiz yılına kadar İstanbul'u dört yıl muhasara altında tutmalarına rağmen fetih gerçekleşmemiş ve Muaviye gerek Anadolu'da gerekse Lübnan'da yaşadığı kayıplar neticesinde geri çekilmek ve Bizans İmparatoru ile anlaşma yapmak zorunda kalmıştır. otuz yıl geçerli olması öngörülen bu anlaşmaya göre Muaviye Bizans İmparatoruna yıllık üç bin dinar, elli savaş esiri ve elli Arap atı vermeyi taahhüt etmiştir. İslam tarihi kaynakları Muaviye ile Bizans İmparatoru arasında elçi ve mektup teatisi, hediyeleşme, iddia, latife ve bilmece türü mübadelelerin olduğunu kaydeder. Bir rivayete göre imparator Muaviye'ye bir mektup yazarak Allah katında en değerli söz, bir rahim olmaksızın dünyaya gelen dört canlı varlık, kabriyle birlikte gezen kişi ve sadece bir defa güneş görmüş yer hakkında sorular sorar. Bir başka rivayette altmış kadar soru tevcih eder. Muaviye bu soruları cevaplaması için İbn Abbas'tan ricada bulunur ve ondan Muhammedileri İsevilere karşı gülünç duruma düşmekten kurtarmasını ister. Bu tür rivayetler İslam-Bizans ilişkilerinin sadece savaş ve fetihten ibaret görülmediğini, dini, kültürel, sosyal ve diğer alanlarda farklı ilişkilerin geliştirilmek istendiğini göstermesi açısından önem taşımaktadır. Rum diyarı Bizans'ın bir sembol ve örnek olarak kullanılması da sık rastlanan bir durumdur. İhvan-ı Safa Risalelerin nefs ve akla ait meseleler bölümünde insanların bu dünyada bir beden hapishanesinde olduklarını, bu hapishaneden kurtulmak için ilahi hakikat ve maneviyat yolundan gitmeleri gerektiğini anlatır. Ve şu çarpıcı benzetmeyi yapar.
Bu dünyaya gelen herkes hapishanede bulunan alelade bir mahpus değildir. Bazıları oraya hapistekileri kurtarmak için girer. Tıpkı Müslüman esirleri kurtarmak için Rum topraklarına girenler gibi. İşte nübüvvet yolundan giden nefsler de bu oluş ve bozuluş alemine, madde denizindeki tabiat hapishanesine tıkılmış, cismani ve şehvi zevklere esir olmuş bu nefsleri kurtarmak için gelmiştir. Bizans-Rum mecazının felsefi bir tartışmada kullanılması, klasik dönem Müslüman dünyasının kültürel coğrafya tasavvuru hakkında bize önemli ipuçları verir. Aşağıda da göreceğimiz üzere İslam-Bizans ilişkileri bazı tarihçilerin iddia ettiğinin tersine sadece savaş ve askeri rekabetten ibaret değildir.